Simba bebekleri kuş bakışı seyretmek istiyor. Bir kulağı siyah olan dişi, onun adını İpek koyduk. Şu arkadaki bıçkın. Anne. İnemiyor musun? Evet. Kim dedi sana oraya çık diye? Kim dedi? Hadi. Ha gayret. Arka arka ineceksin. Öyle önden inemezsin. Düşersin. Daha yukarı çıkma, alamam. Şşş. Simba gel. Oradan atlama sakın. Arka arka gel. Geri geri. Ya çıkıp şimdi orada yaramazsın sen. Çok yaramazsın. Kal orada. Bir bez parçası burada ağaca takılmış. Yani şu anda oradan inemiyor. Ama bir şey buluyor ve oynamaya başlıyor. <laughs> Dünya umurunda değil yani. Acayip şey bu kediler. Ben ona yardım edeyim. Eli biraz endişeli. Yavruları dün bir de bugün böyle dağıldılar. Yavrunun biri burada. Diğer üçü yanında. Şimdi çağırıyor yavrusunu. Şimdi içeri giriyor, oradan çağıracak. Hı. Simba atladı bu arada.
Dengeleri bile yok. Ben de çok yanlarına girip tedirgin etmek istemiyorum. Onun için uzaktan çekiyorum. Çok tatlılar. Şaşırıyor. Şaşırdı. İpek. Bariyerin bölmeleri var. Oraya girdi. Anne almaya geliyor. Bu bir dolap. Altta gözler var. Baktı ben kimim diye. Zarar verir miyim? Yavrusunu çıkartmaya çalışıyor.
Geldi mi? Aldı yavrusunu. Kedilerde anne olmak da ayrı bir dert. Bir tane değil ki. Dört tane ve her biri kafasına göre davranıyor, değil mi kızım? Şimdi bebek illa oraya girmek istiyor. Evet. <laughs> Lafla uslanmayanın hakkı kötektir. <laughs> Taşıdın mı kızım? Biraz ağırlar artık. Zor taşınıyor. Al kızım al gel. Gel al kızım. Çok endişeli. Simba da burada. Bu yosun. Bunun adını yosun koyduk. Bir tane kaldı. Ne isim bulamadık. Yosun, Bıçkın ve İpek. Kız İpek. Bol sarılı olan Bıçkın. Bu yosun. Ne orada uğraşıyor onu çıkartmaya. Altına mı girdi kızım? Ha, dolabın altına girmiş. Dolabın altından çıkartmaya çalışıyor. Hı, çıktı. Çıktı, al götür. Ben oraya bir şey koyayım. Sen götür, oraya bir taş koyayım ben. Sonra düşünemedik. Şu dolabın alt kısmında bir boşluk var. Yavrular oraya giriyor. Anne de ondan dolayı huzursuzlandı. Şunları toparlarsa ben oraya da bir iki taş koyayım, giremesinler. Anne alıyor götürüyor, onlar buraya geliyor. Meraklılar. Anne çok endişeli. Korkma kızım, korkmayın. Kimse bebeklerine dokunmuyor.
Tamam Eli'ciğim, al Eli'ciğim. Evet, dolaşsınlar Eli. Hı hı. Söz dinlemiyor mu bu bebekler kızım? Söz dinlemiyorlar mı? Gel Eli. Eli. Çok yaramaz bebekler. Çok yaramaz senin bebeklerin kızım. Gel kızım. Gel seveyim. Gel. Benim kızım ben. Yok. Yok kızım, al bebekleri. Basacağım bir tanesine ben. Şuradan çıkayım. Hı. Al onları, ben oraya taş koyacağım. Sen al onları oradan. Yaramaz oldular tabii, değil mi? Söz dinlemiyorlar değil mi? Ay ne zor. Kedi anne olmak da zor. Topluyor götürüyor, geri dağılıyorlar. Tabii bu Eli'nin ilk anneliği, daha önce anneliği de tecrübe etmedi. Çok tecrübeli bir kedi değil. Kendisi de daha yeni bir yaşına girdi. Simba biraz sakin. Yoksa dayak yersin. Kara kızımız hiç bulaşmıyor buraya. Arkada yatıyor. Evet, artık bundan sonra böyle. Eli alışacaksın. Daha da muzurlaşacaklar. Şu anda bilinçsizce yürüyorlar. Bu, bu boy. Bunlar daha üç haftalık yok. Ya da ta üç haftalıklar, bakmayı ihmal ettim ben de doğum tarihlerine. Daha şeyler yani çok gözleri net görmüyor. İşte salak salak sağa sola yürüyorlar. Bak düşüyorlar, dengelerini kaybediyorlar. Bunlar böyle yürür. Barikatı da o yüzden koyduk. Yürürler yani. Eğer anne o sıra orada değilse ya da bir şekilde bir şey olursa yürür. Devam eder. İşte o noktada karga kapabiliyor. Ya da işte erkek kediler boğabiliyor.
Simba. Değil mi işte bir şekilde birileri buluyor. Kayboldu zannediyor. Alıyor yavruları, annesinden ayrılmış diye. Halbuki o civarda biraz bir yaklarsa kedi, anne yakınlardaysa gelir. Yani yavru kedi bulduğunuzda rahat bir, bir buçuk saat kadar bulduğunuz noktada beklemeniz gerekiyor. Kediyi miyavlatıp zaman zaman miyavlamasına izin verip annenin sese gelmesini sağlamak lazım. Her kedi, yolda bulduğunuz her kedi başka yerden gelmiş olmayabilir. Yakınlarda yuvası olabilir. Anne yemek aramaya gitmiş olabilir. Yavrular yürümüş, yuvayı bulamamış olabilir. Annenin sesini duyunca annenin sesine doğru giderler ya da anne yavru kediye gelir. O yüzden yavru, bu boylarda yavru kedi bulduğunuzda bekleyin. Daha büyükleri için de bekleyin. Evet, bakalım. Simba bayağı eğleniyor burada. <laughs> Simba, sen kocaman oldun. Sen bayağı bir kedi oldun. Senin dörtte birin kadar onlar. Değil mi kızım? Değil mi oğlum? Simba'nın dörtte biri kadar oldular. Simba kocaman oldu onlara bakınca. Döv onu bir, döv onu Eli. Hı, tamam, alıştın sen Simba'ya, değil mi? İyi, Simba'ya hiçbir şey demiyor. Aferin benim kızıma. Benim güzel kızım. Hepsini çağırıyor oraya ama pek umurlarında değil. Bir tanesi de otların içinde. Geri dönüyorlar. <laughs> Konvoy oluştu. Gene birisi kayboldu. Otların içinde. Yolu buldu. Bir bu dışarıda şu an. Evet, filmin sonu. The end. Simba, Simba. Eğlence bitti oğlum. Gel. Yattı herkes.